Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Burak'ın arabasını saklayacağız. Geçen gün Nursuman'ınkini saklamıştım. O yüzden. Ah. Enes Batur izleyelim arkadaşlar. Siz bu videoyu sen. Arkadaşlar benim bakıyor. Bakın arkadaşlar. Tuzak diyorlar. Hadi biz de gidelim. Arkadaşlar çok kötü bir şey oluyor. Biz de oraya gideceğiz. Ama şarkıyı dinlemeyeceğim ben. Arkadaşlar siz de benim bisikletime binin. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar telefon kırılmış. Allah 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 arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bizim şimdi arkadaşlar ben ben şeyi bulmaya çalışacağım. Saatimi. Saatimi bulmaya çalışacağım. Hmm, saat yok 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 yok. Arkadaşlar burada yok demek ki. Bakalım bakalım. Yok burada da. Odamda da yok, orada da yok. Hiç yok. Hiç yok. Hiç yok. Saati arıyorum. Saat yere düşmemiştir. Hadi odaya kaçalım. Bak girdim. Karanlık yer. Arkadaşlar siz beni burada göremezsiniz. Bakalım saatimiz burada mı? Arkadaşlar saatimizi bulduk. Ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bana like atmayı unutmayın. Ve bir de çok bana bana like atmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Atın like'ınızı bana. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.